Yaşasın mücadelemiz! Kahrolsun faşizm! Yaşasın mücadelemiz!
Kahrolsun
faşizm! Yaşasın mücadelemiz! Adalet istiyoruz! Alacağız! Adalet istiyoruz! Alacağız!
Adalet
istiyoruz! Alacağız! Halkız, haklıyız, kazanacağız! Halkız, haklıyız, kazanacağız! Halkız, haklıyız, kazanacağız!
Faşizmin son umumudu gizli tanıklardır. Faşizm içeride ve dışarıda yaşadığı bunalımın derinleşmesi sonucunda devrimcileri ve toplumun demokratik güçlerini zayıflatmak, sindirmek, yok etmek için itirafçılaştırma, ajanlaştırma politikalarını hayata geçirmektedir. Bugün tek bir kişinin ifadeleriyle yüzlerce insan hakkında gözaltı ve tutuklama kararları verilmekte, gizli tanık ifadeleri iddianameye, iddianameler mahkeme kararlarına dönüşmekte ve insanlar özgürlüğünden yıllarca mahrum kalmaktadır. Geçtiğimiz günlerde hasta tutsak Ali Osman Köse için afiş astığı iddiasıyla tutuklanan Bengisu Demirel, İzmir Şakran Hapishanesi'nde avukat görüşüne gidiyorsun diyerek bir odaya götürülmüş ve odada bulunan 3 kişi tarafından kendisine işbirlikçilik dayatmasında bulunulmuştur. Odadan çıkmak isteyen Bengisu Demirel kendisini istihbarat polisi olarak tanıtan kişilerce tehdit edilmiştir. Son gizli tanık operasyonlarında tutuklanan kişilere de Silivri Hapishanesi'nde sistematik olarak işbirlikçilik dayatması yapılmaktadır. Öyle bir dosya hazırlarız ki yıllarca hapisten çıkamazsınız. Sana bir daha güneş yüzü göstermeyiz. Ekonomik durumunu biliyoruz, sana yardımcı olabiliriz gibi ifadelerle, tehdit ve tacizlerle insanları kendi çürümüşlüklerine ortak etmek isteyenler bu halkın onurlu evlatlarının karşısında kaybetmeye mahkumdur. Anadolu halkları yüzlerce yıl geçse bile adalet için mücadele edenleri unutmamış, isimlerini günümüze taşımıştır. Yine Anadolu halkları halk düşmanlarının, hainlerin, yalancıların yüzüne tükürmüş, yüzlerce yıl geçse de adlarını ve ihanetlerini unutmamıştır. Şunu çok iyi biliyoruz. Dünya Halklarını egemen sınıflara karşı mücadele ettiği sürece kahramanlar da ihanete olacaktır. Fakat son tahlilde toplumun devrimci, demokrat güçlerini tecrit edip yalnızlaştırmaya, terörize ederek imha etmeye amaçlayanlar hüsrana uğrayacaktır. Ne yüzlerce kişilik gözaltı listeleri, ne de insanlar üzerine yalan ifadeler verip onurlarını satan işbirlikçiler, halkların binlerce yıldır sürdürdüğü adalet mücadelesinin önüne geçemeyecek. Direnişler Meclisi olarak devrimci, demokrat insanları sindirmek, yok etmek ve halkı teslim almak amacıyla yürütülmekte olan itirafçılaştırma politikalarına teslim olmayacağız. Adalet mücadelesi gizli tanık beyanlarıyla engellenemez. Adalet istemekten de, mücadele etmekten de vazgeçmeyeceğiz. Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz. Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Adalet istiyoruz, alacağız.
Adalet istiyoruz, alacağız. Adalet istiyoruz, alacağız.
Halkız, haklıyız, kazanacağız.
Halkız, haklıyız, kazanacağız. Halkız, haklıyız, kazanacağız.